Selamünaleyküm hanım kardeşlerim. İsmim AyseGuzin Özkan. Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda farklı üniversitelerden aile danışmanlığı, yaşam koçluğu, tıbbi nebevi eğitimi, manevi danışmanlık ve rehberlik gibi farklı alanlarda eğitimler aldım. Bu bilgi birikimimle beraber hepsini harmanlayarak oluşturduğum kendi sistemim mevcut. Bu sistemle seanslar, danışmanlıklar ve eğitimler düzenliyorum. Özellikle bireysel danışmanlık almaya bütçesi olmayan hanım kardeşlerimizin ama hayatında bir değişim, dönüşüm isteyen kardeşlerimize eğitimlerimle yardımcı olmaktayım. Eğitimlerime katılan bugüne kadar 300'ü geçkin kardeşimiz katılmıştır muhtemelen. Saymadım ama çok fazla. Kardeşlerimizin elhamdülillah Rabbime şükürler olsun hepsinin sonuçları mükemmel. Sadece tek eğitime katılmakla çok farklı sonuçlar elde ediyoruz. Hangi alanlarda hizmet veriyorum? Aile danışmanlığı, aynı zamanda manevi olarak hastalıkların sebepleri ve bu sebeplerin göre sonuçlarının nasıl giderileceği, çözümler nasıl bulunacağı, aynı zamanda ergen terapisti, öfke kontrolü, yani aklınıza gelebilecek her alanda elhamdülillah çoğul bir eğitim sisteminden geçtiğim için yardımcı olmaya gayret ediyorum.